Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber tanıtım değil. Ama bir dakika dur, kamerayı ayarlayacağım. Elim gelmiş olabilir, kusura bakmayın. Saçımı örgülettim. Görüyor musunuz diye düşünüyorum. Bir dakika. Gördünüz diye düşünüyorum. Saçımı örgülettiğimde, yani bu konuyla ilgili konuşacağım. Saçımı örgülettim ve yani Kuzey Yanık diye bir çocuk var. Çoğunuz biliyorsunuz diye düşünüyorum. İlk önce saçımın nasıl yapıldığını anlatacağım. Benim saçım çok dalgalı ve yani ilk önce saçım o kadar uzundu ki çok rahatsız ediyordu ilk önce beni. Yani rahatsız değil ama çok terliyordum. Yani hayvan gibi terliyordum. O yüzden saçımı kestirmek istedim. Sonra da yanları ilk önce kestirdim. Yani örgüleyeceğiz dik ama o yüzden konuşmamıştık yani örgüleyecek kişiyle. Randevu almamıştık. Ondan dolayı örgületemedik. Şimdi zaten Gökçeada diye, zaten Gökçeada'yı biliyorsunuz, oraya tatile gideceğiz biz. Hem oraya hazır bir şekilde tatile gitmiş olacağım. Saçımla beraber. <laughs> Böyle bu şekilde gideceğim. Şimdi saçımı ilk önce dalgalı olduğu için fön çektiler falan filan. Saçımı düzleştirdiler. Sonra ilk önce bir krem sürdüler. Sonra saçımı örgületmeye başladılar. Örgülemeye başladıklardan sonra da zaten sonuç böyle oldu. Zaten ben bunu Instagram'ıma da çektim. Instagram'da da görebilirsiniz. Eğer benim Instagram'ımda göremezsiniz, abimin veya annemin Instagram'ında da görebilirsiniz. Benim Instagram'ım Arif Çınar'ın günlüğü. Yani Arif Çınar'ın günlüğü olarak yazılıyor. Abiminkisi Eyans, anneminkisi de RK alt Akhan. Zaten biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ya bilmiyorsunuzdur da Instagram'larımızdan bizi takip edebilirsiniz. Yani kısa bir video olacak. En az 5 dakika falan sadece zaten. Çünkü canım sıkıldı. Ne yapacağım diye düşünürken dedim saçımı tanıtayım. Böyle oldu. Ama biraz acıdı örgüleri yaparken. Çünkü şuradaki deri katmanı yan saç deri katmanı buradan çünkü böyle aşağıya doğru gittiği için saç deri ince ve ondan dolayı saçı da çekmek zorundalar ki sıkı bir saç olsun. Çekince de bir acıdı. Yani acıyor genellikle ama en üst acımadı. Çünkü en üst ortada ve üst deri kafadan. Ondan dolayı çok acımadı. Ama yanlar gerçekten felaket oldu. Örgü yaptırın mı diyeceğim. Yani örgü size kalmış. Yani kişiye yakışır, yakışmaz. Yani o kişiye göre değişiyor. Yani yaptırın mı derim, yaptırmaz mıyım derseniz.
Yani eğer acısına dayanabilecekseniz yaptırın. Ve güzel, size güzel yakışacağını da düşünüyorsanız yaptırın. Eğer derseniz ki yok acıyorsa çok fena, ben yaptırmayacağım ve zaten bana yakışmaz da diyorsanız yaptırmanızın bir anlamı yok. Aslında benim vereceğim 300 liraydı parasını. Tabii yani yerlere de göre değişiyor, kuaförlere göre de. O yüzden ama bizim orada tanıdığımız olduğu için bize 200 lira indirdiler. Yani 100 lira verdik. Ondan dolayı da şanslıyız yani. Tabii şu an kaç dakika oldu bilmiyorum. Ama ben bakacağım şimdi arkadaşlar, beni göremeyebilirsiniz. O daha sadece 3 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, yani saçım kısa bir şekilde böyle. Öyle göstereyim yani, tekrardan göstereyim saçımı. Görüyor musunuz bilmiyorum.
Çünkü kardeşliğin ne demek olduğunu
Evet arkadaşlar, saçım kısa ve öz bir şekilde böyle. Yani şimdi arkadaşlar ben daha çok hesabıma yani hiç video çekemeyebilirim. Çünkü ben hafızlığa gideceğim yatılı. Ondan dolayı da video çekemeyebilirim. Evet arkadaşlar, daha demin kamerayı yanlış devirdim, beni görmediniz. Kendinize iyi bakın. Benim kanalıma abone olmayı ve like tuşuna kesinlikle basmayı unutmayın. Tekrardan size bir kanal daha vereceğim. Orası benim kanalım değil ama arkadaşımın kanalı Mustafa Ayan. Zaten orada ben de varım o videolarda. Onu da abone olursanız, takip ederseniz Instagram'ından da çok sevinirim. O yüzden hepinizi öpüyorum. Görüşürüz. Kamerayı kapatıyorum. Kanalıma tekrardan abone olmayı unutmayın. Like tuşuna basmayı kesinlikle unutmuyoruz. Arkadaşlarınız izlemediyse de arkadaşlarınıza bu videoları izletebilirsiniz. Görüşürüz.